Herkese merhaba. Bugün size Samsun'da bulunan Samsun Kent Müzesi hakkında bilgi vereceğiz. Müze sekiz buçukta açılıp dört kırk beşte ziyarete kapanmaktadır. Müzeye giriş ücretli olup öğrencinin beş T L, sivilin on T L ödemesi gerekmektedir. Ayrıca ulaşımı yürüyerek ya da tramvay sayesinde gerçekleşmektedir. iki bin on bir yılında Her Kentte Kent Müzesi projesiyle sekiz ayda hazırlatılıp müzemiz hizmete açılmıştır. Müze üç katlıdır. Birinci katı iki bölümden oluşmaktadır. Bu bölümde Samsun'un kent tarihiyle alakalı belgeler, görseller dikkat çekmektedir. Mübadele yıllarında kullanılan çeşitli eşyalar ve o dönemde yaşanmış doğa olayları, itfaiye sistemleri gibi birçok tema da bu katta bulunmaktadır. Diğer bir bölümde ise Kurtuluş Savaşı'na ait görsel ve bilgilendirme tabelaları bulunuyor. İkinci katta ise Cumhuriyet döneminde kent yönetimi tarihinde Samsun'da kent yönetiminde görev almış devlet adamları sergilenmektedir. Bu odada Samsun'da çeşitli görevlendirmelerde yer almış devlet adamları görselleri bulunmakta. Ayrıca geçmişten günümüze Samsun nüfusu konulu grafik ve bilgilendirici tabelalar dikkat çekmektedir. Burada müzeye gelen ziyaretçinin anı bırakmak amacıyla fotoğraflarını astığı ağacı görmekteyiz. Müzenin üçüncü katında şehir ulaşımı alanında Samsun'un tarihi gelişimi, hafif raylı sistemin doğuşu ve havalimanının gelişimi de sunulmaktadır. Kentin kültürel yapısına ait çeşitli binaların maketlerini de bu katta görmekteyiz. Son olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün girdiği önemli savaşlar ve yaptığı önemli işlerin sergilendiği bölümü görmekteyiz. Bizleri izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz.